Hüzün çiçek açtı yaşadığım bu coğrafyada. Gözyaşlarım dökülüp duruyor kucağıma. Dilimde bir hasret türküsü. Yine birikmiş yağmurlar bir bir avuçlarıma. Sen yine gelmedin, gelmedin. Sensizliğe alışmak için geceleri hep umut diledim gökyüzünde. Yokluğunda daha da çok azdı kanayan yaralarım. Kimliğimi sorguladı. Gecenin kıyısına vurdu. Gün ağarırken yarınlara. Sen yine gelmedin, gelmedin. Bedenim acıya aşina, bir boşluğa takılıyor gözlerim. Yarınlar yerle bir oluyor. Hayaline tutunuyor şu garip yüreğim. Sen yine gelmedin, gelmedin. Dilimde düşmeyen bir hasret türküsü. Omuzlarımda sensizliğin ağır yükü. Kokun geliyor usul usul burnuma. Hangi rüzgar getirdi kokunu çok uzaklardan? Hasretin kanadı yok ki uçsun. Bak, bak hüzün çiçek açıyor bu coğrafyada. Sen yine gelmedin, gelmedin, gelmedin.